Olcay Hanım merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz bu maskeleri e, Empoli Teknoloji ve Türkiye Düşünce Kulübü adına kendi Piritanlarımızdan sizin için ürettik.
Nereden? Hı hı. Evet.
Bu zor günlerinizde bizim için, bizim sağlığımız için çalışıyorsunuz. Bu da bizlerden size ufak bir hediyemizdir.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz bu sorumluluğu duyduğunuz için, bizleri düşünüp destek olduğunuz için. Ee, ben de bu zor günleri en kısa sürede atlatmamızı diliyorum. En az zarar ziyanla hepimiz için, tüm toplum ve sağlık çalışanları için. Çok teşekkür ediyoruz. Bu bunu görev bilip yaptığınız için çok memnun olduk. Bizleri düşünmenizden çok mutluyuz.
Rica ederiz. Biz teşekkür ederiz.